Hoş geldiniz. İlk sezonu bitirdik ve şimdi sezon sonunda kupaları kim almış, ligde nasıl bir performans gösterdik hızlıca ona göz atacağız. Ondan sonra yeni sezonun başlangıç kadrosuyla sizlerle birlikte bu videoda devam edeceğiz. Bakalım en golcü oyuncumuz kimmiş? 29 gol Edin Dzeko. Tabii ki de en golcü oyuncu olacak. 3990 dakika, 38 yaşında bir oyuncu için inanılmaz süreler bunlar, farkındayız değil mi? Cengiz 19 gol atmış. Dušan Tadić 16 gol, Yusuf Poulsen 14 gol, Szymański ve İrfan Can 13'er gol, 12 golle Ryan Kent iyi performans gösterdi. Umut Nayır bizde çok performans gösterememişti ama Umut Nayır'ı kiralık gönderdik ve orada da 11 gol atmış İspanya Ligi'nde. Aslında oradan teklif gelirse gitsin oynasın, bence gayet de iyi performans sergilemiş. Fred 10 gol 16 asist. Bu kadar asist yapmasını ben beklemiyordum açıkçası. Servis konusunda da oldukça iyi olduğunu görüyoruz. Osayi Samuel 6 gol, İsmail Yüksek 5 gol, Ferdi 5 gol. Yani böyle goller bayağı dağılmış vaziyette. Ryan Kent 21 asist yapmış. Çok ciddi rakamlar ki sol açıkta Ryan Kent'i daha fazla kullandık Tadic'ten. Çünkü Tadic'le geçen seneki yaptığım bir bölümde de bundan bahsetmiştim ki oyun tarzımızı değiştirmiştik. Daha dinamik, atletik oyuncuları daha koşu yoluna pas denediğimiz taktikten vazgeçip pas yapacağımız bir taktiğe geçerken Tadic ve İrfan'ı tercih etmiştik. Ryan Kent ve Cengiz Ünder'in yerine ikinci yarıda biraz daha takım istediğimiz gibi oynamıştı pas oyununda. Tabii Ryan Kent atletik bir oyuncu, daha driblingçi bir oyuncu. 21 asist çok da şaşırtmaması lazım. Fred merkezden 16 asist çok iyi. Szymański 13, Cengiz 12, İrfan Can Kahveci de 11 asist yapmış. Ferdi 9, İsmail, Osayi Samuel 6'şer asist. 4 asist de Joshua King var. Çok faydalanamadık King'den ya performansı. Aslında 10 maçta 11'de başlayıp 21 maça sonradan giren bir oyuncunun rakamların daha iyi olmasını bekleyebilirdik. Ama güzel mi performanslar? Bence güzel. Hem de her <laughs> alanda kupa aldıktan sonra çok da konuşmamak lazım herhalde. Şu şunu yaptı, bunu yaptı diye. Şöyle oyuncu genel bakışa göz atalım. Ryan Kent ligde en fazla asist yapan oyuncu olmuş. Mehmet Aydın 14 asist var. Araya girmiş. Fred de 13 asist. En golcü oyuncu Ercan Kara çok çılgın sayılarda gol atıyor. 27 gol atmış ligde. Onuachu 25 gol. Yani oyunda da ligimizde uzun boylu fizikli forvetler iş yapıyor. Dzeko 16 gol atmış ligde.
Golcülerin çoğu uzun boylu bu arada. Yani gerçi bu sene <laughs> santraforlar hep öyle seçildi bütün takımlar tarafından. Ercan Kara, Onuachu, Buksa, Dadaşov, Dzeko, Gajic, Raymana'yı bile sayabiliriz değil mi? Kaç boy Raymanay burada? 1.82. Yani çok da sayılmaz ama gene fena değil. 1.94 Gajic, Dadaşov, 1.88 Buksa, 1.91 Onuachu zaten 2.01, Ercan da 1.92. Icardi kaç? 1.81. Yani Icardi de içlerindeki en kısa forvet Icardi'nin 1.81. Evet. Manay da 1.82. Bu sene zaten herkes bu şifreyi çözmüş. Ercan Kara en fazla maçın adamı seçilen oyuncu. Onuachu en fazla şut. Burada en az gol yiyen Livakovic var. 17 maçta gol yememiş. Tebrik ediyoruz Livakovic'i ve takımı çok iyi oynadık. Bakalım Avrupa'da kupaları kimler almış? Tabii bir kupayı biz aldık değil mi? AEK Arena'ymış güya. Güzel yerde de kupa aldık. Peki Konferans Ligi'nde 4-2 ile uzatmalarda muhteşem bir maçtı. Yani o maçı izlemeyen arkadaşlar bence bir önceki bölümde zaten sadece Avrupa kupalarında oynadığım maçları paylaşmıştım ki her turda her maçta başladığımız gibi bitiremedik. Sürekli dokunuşlar oldu. Rakip eksildi. Hemen çift forvete döndük. Ne bileyim gol atamadık. Bir şeyler değiştirdik vesaire. Baştan aşağı mücadeleyle doluydu bizim için. Avrupa Ligi'ni Atalanta almış. Liverpool'u 3-1 yenmişler. Ciddi bir başarı bence. 4-4-2 ve 4-3-3'ün mücadelesinde 4-4-2 çok pis tokatlamış. Jota yalnız 69'da ilk gol gelmiş. 80'de 1-1, 83 ve 87'de burada galibiyete taşımış takım. Hiç öyle tokatladı gibi bir durum yok. Ben biraz böyle şey yaptım ama 6 şut var kaleyi bulan Liverpool cephesinde. Atalanta'da da 3 şut kaleyi bulmuş. Alisson da <laughs> buyur gel demiş. Savunma hattı çok kötü. Sadece savunma değil, bütün takım çok kötü. Andre'yi bana verin abi mesela. McAllister'ı da verin abi, hiç oynayamamış sizde. Vay be. Peki Şampiyonlar Ligi'ni kim aldı? Manchester City Real Madrid'i yenmiş finalde 4-3. Rodri, Matheus Nunes ve Kevin De Bruyne 66. 90+1'de Valverde durumu 4-3'e getirmiş ama tabii ki de çok fazla yapacak bir şey yok. İki takım da acayip mücadele etmiş. Yani 3 şut var. Real Madrid'in kaleyi bulan 3 şutu var. 3'ü de gol olmuş. Burada da Ederson. Brezilyalı kaleciler salmış ya. 6 şuttan 4 gol yemiş. Kaleci performansları çok kötü değil mi? Neyse Allah'tan bizim kalecimiz iyi çıktı da bu final maçlarını iyi oynadı. Yoksa çok kötü olacaktık. Bir daha şu lig kupa görüntüsüne bakalım ya. Her zaman gördüğüm bir şey değil. Özellikle bir oyunda böyle hani orta seviye bir takımla, ligin evet iyi seviyesinde bir takım ama Avrupa'da orta seviye bir takım diyebileceğimiz bir takımla Yani Avrupa'da kupa almak, ligdeki bütün yerel kupaları almak her zaman başıma gelen bir şey değil. Çok iyi bir oyuncu olmadığım için şu tabloya bir daha bakalım. Sezonu tamamladık. Şimdi bir yeni sezona atlayalım. Yeni sezonda kimlerle anlaştık, kimlerle sözleşme imzaladık ve yollarımız kimlerle ayrıldı? Hemen oraya geçelim. Tarihler 11 Ağustos 2024. Tavsiye ettiğiniz oyunculara baktım. Golcü tavsiye edilmiş. 20-30 milyon eurolardan bahsediyorlar. Orta sahalar falan yine öyle havalarda uçuşmuş. Çok fazla transfer yapamadım. Zaten geçen sezon devre arasında 4 oyuncuyla anlaşmıştık ki hepsi de kaliteli. Sadece bir tanesi gelecek vadeden bir oyuncuydu. O yüzden 3 tane zaten 11'de oynatabileceğimiz bir oyuncu vardı. Bunlar kim, onlara bakalım. Yotov kiralık olarak gönderebileceğimiz genç bir oyuncu. Deneyeceğiz, 18 yaşında. Wallace geldi orta sahaya. Zaten Wallace taş gibi bir adam. Birinci bölge oyunu kusursuz bir oyuncu bence. Üçüncü bölge yani hücumda eksikleri olan oyuncu ama bizim birinci bölgede çok güçlü bir oyuncuya ihtiyacımız vardı bu oyun tarzımızda. Wallace bunu karşılayabilecek seviyede bir oyuncu. Eddie Salcedo hücum hattının her bölgesinde oynayabilen bir oyuncu. Zaten özellikleri ortada. Her iki ayağını kullanma becerisi var. Sol ayağı çok üst düzey olmasa da idare edebilecek kadar kullanıyor. Zaten Salcedo'yu da forvette kullanabiliriz. Genç bir oyuncu da gelişimde gösterme ihtimali var. Sağ bek Ngakia'yı aldık. Sol bekte de kullanabiliyoruz bu arkadaşı. Yani sağ bekte işte Mert Müldür'ün performansından memnun olduk. Hemen Ngakia'yı sol beke kaydırabiliriz. Çünkü sol ayak kullanımı da orta. Çok iyi değil evet ama yine de kötü olmadığını söyleyebilirim. 23 yaşında gelişim gösterip iyi paralara satabileceğimiz bir oyuncu. Biz ne yaptık bunun üstüne? Emre Gökay'ı aldık Sivasspor'dan 5,5 milyon euro bonservis bedeli aldık. Sağ açıkta ve sol açıkta kullanabileceğimiz bir oyuncu. Zaten yeteneklerini biliyoruz. Potansiyel yeteneği iyi çıkma ihtimali olan bir oyuncu ve Emre Gökay da bu sene bizimle birlikte bu takımın formasını terletecek. Önder Özkan'ı aldık Altınordu'dan 1 milyon euroya. Benim daha önceki kariyerlerimde takip eden arkadaşlar bilir. Her sene Altınordu'nun altyapısından çıkan bütün oyuncuları gözlemlerim. Hemen şöyle bakalım, 19 yaş altı takımın hepsini gözlemledik. Burada bir oyuncu var ama onu da takip ediyoruz. Yani kimleri alabiliriz diye en yüksek potansiyeli olan oyuncuyu çektim Altınordu'dan ve kendi takımıma attım. Size tavsiye ederim, muhakkak her sene bir tane kadronuza katabileceğiniz seviyede bir oyuncu çıkıyor. Ya en azından 4 yıldız potansiyel yeteneği var. Ona ulaşırsa yine bizim takım seviyesi içinde iyi. Eren Elmalı'yı aldık. 3.8 milyon euro garanti para, 4.6 milyon euroya da ulaşabilecek bir bonservis bedeli var. Kadroda görmek isteyebileceğimiz bir oyuncu. Yerli rotasyonunu tamamlayacak oyunculara ihtiyacımız her zaman var. Sol bekte de oyuncu satılınca Tabii ki de Eren Elmalı'yla da sözleşme imzaladık. Hani Rıdvan Yılmaz, bir Kerim Çalhanoğlu vesaire bu şeyler oldu. Kerim Çalhanoğlu biraz yüksekten uçtu. Rıdvan Yılmaz'a hiç yanına bile yaklaşamadık. 20 milyon eurolardan falan bahsediyorlardı. Ben de Eren'le anlaştım. Zaten Ngakye'yi sol bekte de kullanabiliyoruz. Eren de rotasyonda kullanabileceğimiz bir oyuncu olur. Tabii giden oyunculara bakalım. Ferdi Kadıoğlu gitti. 48,5 milyon euro bonservis bedeli. Keşke biraz daha fazla isteseydim. Acaba verirler miydi şüphesi olan bir transfer. Hayırlı uğurlu olsun ama bence orada bizi gururlandıracak bir oyuncu hak ediyor. Güzel de bir bonservis bedeli kazandık kendisinden. Teşekkür ettik ve yollarımızı ayırdık. Gerçekten iyi bir bonservis bedeli kazandık. Osayi Samuel gitti. 15 milyon euro garanti para. 20 milyon euroya kadar çıkabilecek bir bonservis bedeli var. İyi bir para bu arada. Hiç kötü değil. Osayi Samuel zaten geçen senenin başında gitmek istiyordu. Hani böyle biraz problemleri vardı da takım iyi gidince, kendi de oynayınca bunlardan sıyrılmıştı ama eninde sonunda beklenen son gerçekleşti ve Osayi Samuel'le yollarımızı ayırdık. Dusan Tadic'i istedi Real Sebastian. Ya eğer anlaşılırsa gitsin dedim ki orada da bakın 5.2 milyon euro maaş veriyorlar. Tabi burada şöyle sözleşme detaylarında bakalım ve yani %50'si vergiye gidiyor, yarısını alıyormuş paranın. Bende de 5 milyon euro maaş alıyordu. Şimdi 35 yaşında bir oyuncu, Tadic kusursuz bir oyuncu, söyleyecek hiçbir şeyim yok. Ama o maaşı görmek her seferinde beni çok rahatsız edecekti. O yüzden Tadic'ten vazgeçtim. 5 milyon euro benim takımımda bu seviyede yani kolay kolay kimseye vermem. Burada diğer genç oyuncular var. Kiralık olarak giden oyuncular var. Kadrodan ayrılan oyuncular var. Bunlara çok değinmeye gerek yok. Bartu Elmaz'ı kiralık gönderdik. Yani şu anki oyun anlayışımda Bartu Elmaz'a çok yer yok. Aslında Bartu'yu gerçekten oynatıp faydalanmak istiyorum ama onun oynayacağı bir oyun tarzımız olmadığı için de göndermeyi uygun buldum. Aslında bonservis bedeliyle birlikte yazın 3 tane yerli oyuncu aldık. Ve bunların hani 11'de oynamaya en yakın olan oyuncu Eren Elmalı. Onun da garantisi yok ama tabii ki de devre arasında anlaştığımız 3 bonservissiz oyuncu Wallace, Salcedo ve Ngakia 11'e daha yakın. Özellikle Wallace ve Ngakia kesin 11 oyuncusu. Eddie Salcedo da şimdilik rotasyonda kullanacağımız bir oyuncu. Hazırlık dönemini geçirdik. Güzel bir hazırlık dönemi oldu bizim için. Oyun planımız yine aynı. 4-3-3 oynayacağız ama iki farklı şekilde. Yani bir şöyle göstereyim. Biraz daha pas oyununa yatkın bir takımla oynayan bir takım ve daha pardon bu değil. Evet şurada. Daha koşucu, daha atlet, koşu yoluna pas yapabileceğimiz oyunculardan kurulu pres gücü daha yüksek bir takımla oynamaya çalışacağımız bir takım olacak. Tabi burada İrfan olduğu için ters ayaklı kanat destek. Normalde burada Cengiz Ünder'i oynatacağız ve o da hücum. Yani iki tane kanat hücum, bir tane merkezden bindirme yapacak hücumcu. Yusuf Poulsen de pivot destek ya da çalışkan forvet destek. Kendisi çalışkan forvet oynamak istediği için bu arada çalışkan forvet kullanıyorum. Daha fazla ön alanda Gegenpress'e yönelik bir oyun olacak. Yani aslında ilk taktiğimizde de Gegenpress diyebiliriz ama tabii burada pas yaparak da oyun kurma becerimiz olacak. Set oyununa daha yatkın bir takımla oynayacağız. Rolleri de ona göre vereceğiz. Şimdi Süper Kupamız var. Ya baktığım zaman ben şimdi şöyle bakıyorum ya çok fazla transfer yapmadık. Hatta yetersiz transfer bile gelebiliyor. Ama 11'e bakıyorum fena değil. Bu arada Emir geldi. Emir'e şans vereceğiz. Yusuf Akçiçek kiralık olarak gönderdik ya da göndermeye çalışıyoruz. Emir Ortakaya'ya şans vereceğim. Bu sene 20 yaşına, yani 21 yaşına gelene kadar, önümüzdeki Haziran'a kadar süresi var. Biraz performans gösterir ve gerçekten karşılığını da verirse forma Emir'in olacak. Eksikleri var tabii ki de, genç bir oyuncu ama altyapıdan yetişmiş bir oyuncunun da kadroda olması beni mutlu edecek. Gençler Birliği'nden gelmiş ama tabii ki de çok genç yaşta geldiği için yine altyapı eğitiminin bir kısmını Gençler Birliği'nde almış olsa da Fenerbahçe'nin altyapısından çıkmış diyebiliriz. Furkan olacak. Burada Zayt yine gönderemedik ya. Ayrılıyor musun? Kulüpten ayrılmak istiyor. Bence de ayrılmalısın. Edi Salcedo'nun sakatlığı var. Şimdi Ankara Gücü'yle Süper Kupa finalini yapacağız. İrfan, Emir, Eren. Şuraya kale Livakovic'i atalım. Peki bu 3 yerli oyuncu Emir, Eren ve İrfan Can Kahveci. Crespo'yu kadroya alalım mı? Ciku var stoper yedeği. Yusuf Akçiçek kiralık olarak bence evet listeye koymuşuz. Ve bence gidebilir. Burada Emre Mor deneyebiliriz. Kendini gösterebilir. Yine atletik bir oyuncu. Emre Demir geldi. Emre'yi değerlendirebiliriz. Sol açıkta. Sağ ayağını kullanma becerisi çok yok ama yine deneyeceğiz artık sol açık, sağ açık. Merkez orta sahada Messal'ı hücum olarak değerlendirmeye çalışabiliriz belki. Elimizdeki oyunculardan maksimum faydayı yine bu senede almaya çalışacağız. Lincoln yerine Umut Nayır'ı atalım bir tane. Ha bu arada Joao Pedro geldi. Gönderemedik de. Kadroda kalsın, değerlendirelim. Ne yapayım yani? Dünyanın da parasını alıyor ama transfer listesi, kiralık listesi her yerde gitmiyor. Transfer kiralama durumu. Yani telefonlu otogar tuvaletine yazacağım Pedro'nun. <laughs> O seviyeye getirdi bizi gitmezse. Ama belki değişik bir şey olabilir. Kadroda belki de şey yapacak. Fark yaratacak oyuncu olur. Şu yedekleri silelim. Evet. Bir de Süper Kupa finali oynayalım. Süper Kupa finalinden sonra da bölümü bitiririz. Bakalım takım nasıl oynayacak. Bu seneye kupayla başlamak bizim için çok önemli. Acaba Wallace yerine burada İsmail Yüksek'le başlasak mı? Hazır bir orta saha mı? Wallace'da kaç maç oldu ya? 4-5 maç oynadı ya. 7 maç oynamış. Evet, Wallace artık bu mahallenin çocuğu oldu. Lincoln yerine de İsmail Yüksek geldi. Joao Pedro, utanmadan 10 numarayı istiyorsun. Ben de utanmadan 10 numarayı sana vereceğim kardeşim. Bu sene hikayemizi baştan yazacağız Pedro seninle. Ben sana inanıyorum. Hikayemizi baştan yazacağız. Evet. Ryan Kent neler yapacak?
Pas oyununda pek bir şey yapabileceğini düşünmüyorum şu an Ryan Kent'in. Ama yine görmek de istiyorum İrfan. Oo. Neyse kardeşim, sen free kick'ten gol atma hakkını kullandın. Hem de konferans ligi finalinde senden daha fazlasını istemeyeceğim. Poulsen vurdu, dışarı çıktı. Ankara Gücü'nün geçen seneki performansı da hiç fena değildi. Yusuf Özdemir Alanya'dan mı aldınız? Evet, kiralık olarak gelmiş Yusuf Özdemir. Yani sol bek olarak yerli oyuncu kontenjanında kullanılabilecek bir oyuncu bu arada. Yani rotasyonda bulunsun. İyi bir kadronun içine serpiştirebileceğimiz bir oyuncu. İlk yarıda pek hareket yok. İki şut çektik. Biri kaleyi bulmuş. Topla oynama oranı da rakibin biraz daha iyi. Biz ne yapıyoruz? Yani Becao öyle bir yere attın ki Fred sen de şey yapma ya, biraz canlan. Evet, Eren devre dışı kaldı. Morutan muhteşem bir vuruş. Morutan'ın böyle vuruşları var. İlk yarıyı tamamladık. Pek bir şey yapamadık. Bence istediğimiz baskıyı kuramadık. Kaleyi yeterince yoklayamadık dedik. Yani niye mutsuz oluyorsunuz ben anlamadım. Yoklayamadık. Yokladık mı abi? Yoklayamadık. Herhalde Ngakia, Mert Müldür bekleri bizim için daha hayırlı olacak. İrfan yerine Cengiz'i atalım. Ve evet, daha koşucu, daha atlet. Sen de pivot destek yapayım. Geçen sene başladığın gibi. Yani çalışkan forvet oynamak istiyorsun ama şöyle deneyelim seni. Evet, soyunma odası dedik. Bu arada Wallace orta sahadaki şu ana kadar en iyi oynayan oyuncumuz. Biraz böyle toparlıyor gibi orta sahayı. Brad Szymanski. Brad geçen seneki skor katkısı gol asist anlamında zaten takımın en iyisi herhalde. Çünkü hem gol hem asist olarak 10 sayı, o iki basamaklı hanelere ulaşmıştı. Kent ve Poulsen büyük düşüşteler. Dur dur dedik. Poulsen yerine Emre Demir'i atalım. Ryan Kent yerine de Pedro'yu attık. Emre Mor'u atalım bakalım. Pivot tabii ki de olmaz ama yardımcı forvet hücum yapabilirim seni. Bak Pedro nasıl atıyor şimdi. Kupayı bize nasıl aldırıyor. Fred çok iyi yavrum da senin şu vuruşların bizi öldürüyor Fred ya. Kalenin ağzından vurması gerekiyor bazen. Evet, gerekli değişiklikler yapıldı. Hakem de Cengiz'in önünde duruyor kullanmasın diye herhalde o yüzden. Ben işaret vermeden kullanma diyor.
Yani istediğimiz sayıda şut çekemedik. Rakip de tırt. Oynayamıyor. Biz de tırtız. Emre'yi attım merkeze. İsmail Yüksek de, ya neyse uzatmalara gidersek de İsmail Yüksek Fred değişikliği yapacağım. Çok keyifsiz, tatsız, tuzsuz bir maç oluyor. Ngakia'nın tek başına oynadığı bir maç. Performansınızdan hiç memnun değilim arkadaşlar. Emre. Emir. Topa müdahalelerde sertliği azalt. Son değişiklik hakkım İsmail Yüksek. Fred değişikliği. 6 değişiklik hakkımı kullandım. Hadi Cengiz. Duran toptan açalım şu kilidi. O <laughs> adamın suratına mı vurdu? Emre Mor. Yani değişik bir pozisyon oldu. Offside. <laughs> Yalnız Emre Mor adamın suratına vurdu toplu. Şuraya bak. Emre Demir iyi gönderdi. Ama Tolga'dan sekiyor. Bilmiyorum tabii ki de ilk vuruş. Gerçi Tolga'nın oynama isteği de yok topla bu arada. Çok da kurallara hakim değilim. Çok da hakim olmaya gerek yok. Tekteyin çevir diyecektim. Aferin sana Cengiz. Şu vuruşları biraz daha iyi yapın ya. Emre'ler girdi ama oyun biraz hareketlendi. Emre Mor, Emre Demir. Biraz böyle gördük sahada bir şeyler yapmaya çalışıyorlar. Evet. Penaltılara mı gitti maç ya? Seçmeyeceğim, otomatik seçsin ya. Konuşma da yapmayacağım. Görevlendir, otomatik konuşma yapalım. Chelsea Giovannis. Oo, ters köşe Livakovic. Ne olduğunu bile anlamadı Livakovic. Yani Süper Kupa, evet anlıyorum. Hani ama yani Ankara gücüyle de penaltılara gitmesin be abi. Hadi tamam, sezonun ilk maçı. Eksiklerimiz vesaire olabilir de. Emir, vay. Sen o kadar güveniyor musun paşam kendine? Güvenmiyormuş. Güvenmemesi lazımmış. Tolga. Haydi bakayım Tolga. Aslanım Livakovic be. Hadi Emre Mor. Emre topun gerisinde. Evet. Aferin. Şimdi Anderson da Livakovic'i hedefler bence. Aslanım be. Geçen senenin en az gol yiyen kalecisi. Cengiz at bunu. At bunu, bitsin bu dram, bu fotoğraman.
Acaba Livakovic bunu da kurtarır mı? Yusuf Özdemir. Emir kaçırmıştı. Sol ayaklıydı. Yusuf da sol ayaklı. O zaman at. <laughs> Olmadı. Tezimiz daha başlamadan çürüdü. Evet, Bahadır ne yapacak? Hadi bakalım Bahadır. Wallace. Ulan konferans ligini bile uzatmalarda 4 attık. Aldık. Neyse tamam. Moral bozmak yok abi. Tamam. Süper kupa. Güzel bir kupa. Ve bizim için de sezonu kupayla başlamak çok özel. Biraz zor geçti bu maç ama bu sene biraz daha zor olacak tabii. Kadro kalitemiz düşmüş gibi gözüküyor ama ben başarılı olacağımıza yine inanıyorum. Tebrikler takım. Ne olursa olsun sezonu kupayla başladık. Oyuncu tavsiyeleriniz varsa yorumlara yazın yine ama şöyle 20-30 milyon euroluk oyuncular olmasın. Daha makul fiyatlarda oyuncular olsun. Evet. Kim takla atacak? Hop. Evet, takla da geldiyse kupa seremonisi bizim için bitmiştir. Performansınızdan memnunum diyelim. Teşekkürler takım. Bizi mutlu ettiniz. Ngakia ilk maçta, ilk resmi maçında harika oynamış. Sol bekte Ngakia'nın oynayacağı artık netleşti. Toplu oynama yalnız rakip bizden daha iyi toplu oynamış. Bunu takımla bir konuşmak lazım. Göz önünde bulundurmak lazım. Livakovic'in performansını övelim. Gerçekten iki tane üst üste penaltı kurtardı. Ve yalnız maçta tek kurtarışı var ya. Hani rakip hiç gelmedi bile. Gelemedi, gelmedi. Bunlar tartışılır ama sonuçta biz de çok fazla gidemedik. Evet. Kadroya bak, bu ne abi? <laughs> Birisine göstersen diyecekti bu ne abi, böyle kadro mu olur, ama ben bu kadrodan iyi işler çıkacağına inanıyorum arkadaşlar. Bana destek olun. Destek patlarsak da devre arasında donatırız takımı. Paramız var mı? Nerede bakalım? Evet. Abi 60 milyon euro maaş transfer bütçemiz var. Avrupa'da en kötü UEFA garanti olur zaten. Onun garantisini size veriyorum. Devre arasına kadar bu takım iyi gider veya kötü gider abi. Yorumlarda bunu bekliyorum. Bu takımdan bir cacık olmaz veya bu takım başarılı olur bir şekilde, ama şöyle yapayım.
Hop, Mert Müldür'ü attık. Evet, yani aşağı yukarı böyle. Hatta bu ters ayaklı burada Cengiz'i bile kullanabiliriz. Cengiz orada iyi oynuyor çünkü. Evet, aşağı yukarı bu takım iş yapar ya da iş yapmaz, yorumlarda bekliyorum. Devre arası gelirse de gerekirse 60 milyonun tamamını harcar. Takımı baştan aşağı değiştiririz. Gerekli bölgelere takviyeler yaparız. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni bölümlerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.